Az önce bir kayıt aldım. Yani kayıt kötü oldu arkadaşlar. O yüzden tekrar giriyorum. Herkese selam. Ben Yunus arkadaşlar. Bugün sizlere artık AYT Fen'e geçtiğimizi söylemiştim ocağın başında. Aslında ocağımız bizim AYT Matematik'le geçiyor ama ben önden videoyu yüklüyorum. Artık o yönergelere doğru insanlar hareket eder diye düşünüyorum. Bugün AYT Fizik'le başlayacağız. Böyle konuları önüme aldım. Hangi kanallardan bitirebiliriz tarzında öneriler bulunacağım. Ne kadar bir süre alır bizim için AYT Fizik? Biraz onlardan bahsedeceğim. O zaman başlayalım. Bugünkü ilk konumuz vektörler. Vektörler aslında AYT Fizik'in çoğu konusunda olan bir konu. Birbirini destekliyor yani. O yüzden vektörler aman aman zor bir konuda değil açıkçası. Ben fizikte 13'e 1 yapmıştım. Bir tane konu vektörlerdendi. Yani biraz göz yanılması. Yani şey diye düşünüyorsunuz. Konu kolay zaten, yaparım ederim. Biraz öyle olunca da konu önünüzden kaçıyor. Beleş bir net gitti oradan. Yani tatlı konu. Yani aman aman zorluğu yok. Bunu güzel bir şekilde halletmenizi umuyorum. Yani zaten Özcan Aykın'ın kanalından da bakınca böyle 3 videoda bitirmiş hocamız. Yani 3 videoyu siz ortalama 1 saat, 1,5 saatte izleseniz böyle sara sara dinleye dinleye adam akıllı. Kitabı da 1,5 saatte çözseniz 3 saatte ara vermeden bir konuyu halletmiş olursunuz. Yani böyle böyle günde ikişer üçer konu bence bitirilebilir konusuna göre. Ardından kuvvet, tork ve denge diyor. Kuvvet, tork ve dengede açıkçası ben dengeyi sizi özellikle şey yaparım, öneririm güzel çalışmanızı. Çünkü dengeden çok güzel sorular var. Yanıltıcı kesinlik soruları var. Özellikle terimsel şeylere dikkat edin dengede. Bu yönler olsun, kuvvetin nereden uygulandığı olsun tarzında denge noktası nerede? Bunlara iyi bakın. Aynı şekilde de kütle merkezi var alt konusu olarak. Kütle merkezi de kesinlik sorularıyla insanları cezbediyor. Yani tatlı konular ama cidden sağlam soruları geldiği zaman insanı yorabilen konular. Mesela buna da bakmak istersek sanırsam burada başka bir yerde böyle tek tek buradaki gibi gitmiyor. Yani bu da güzel bir konu, kütle merkezi. Kütle merkezi ve denge zaten birlikte çalışırsınız. Ardı ardına geliyor kitaplarda. Basit makineler, formül, full formül. Yani başka bir mantığı yok. Burada şunlara dikkat edersiniz. Bazı makineler var. Kuvvetten kazanç. Bazıları da var. Yoldan kazanç sağlıyor size. Bu tarz olayları var. Bazı özel şeyleri var. Videoda uyarılara buluyor hocalarımız. İşte hiçbir makine işten kazanç sağlamaz tarzında falan. Enerjiden kazanç sağlar. Öyle bir şeyler yok. Hepsini size belirtiyor. Onlara dikkat edersiniz, not tutarsınız. Hareket konusu, Newton'un hareket yasaları daha doğrusu öyle diyelim. Eylemsizlik vardı sanırsam. 3 tane yasa vardı, tam hatırlamıyorum da. O yasaların terimsel olarak şeyine bakın. Buradaki en önemli bence yasa etki tepki yasasıydı. Cidden buna baktığınız zaman zaten En şeyi şatafatlısı 3 yasadan etki tepkiydi. Etki tepkiyi yani çok güzel bir şekilde halledin. Çünkü cidden insanlarda etki tepkiyi anlayamama var. Yani ben de biraz uğraşarak bu konuda o etki tepkiyi çözebilmiştim. Bazı hocalarımız var işte Ertan Sinan Şahin, Özcan Aykın gibi VIP fizik. Bunlar çok güzel bir şekilde etki tepkiyi anlatıyor. Böyle mantığıyla anladığınız zaman sınavda sizi böyle diğer öğrencilerden artı bir öne geçirebilecek bir konu. İş güç enerji var. Bu da işte kinetik enerji, potansiyel enerji tarzında. Bunların dönüşümleri var birbiri üzerinde. İşte topu atıyor, bu yukarı çıkıyor, yok sürtünme tabanı var falan tarzında. Yani burada da formülleri güzel ezberleyin, soru tiplerine bakın. Soru tipleri çok tatlı. Soru tipleri acayip zor değil. İşte yukarıdan top atıyor falan tarzında. Sonunda hızı ne olur, MGH nereye düşer falan. <coughs> Atışlar var. Atışlar da aslında iki türlü öğrenebilirsiniz. Bir formül üzerinden. Ben formül üzerinden öğrenmeyi denemiştim. Yani formül üzerinden güzel oluyor ama bazen böyle tıkandığınız yerler olunca da bu 5, 15, 25 çoğu şeyde var. Siz söyleyin. Metodu kullanıyorsunuz. Eğik atış olsun, yukarıya atış olsun, yukarıdan aşağı tarzında yatay atışta falan. Her zaman o 5, 15, işte 25 şeyini kullanıyorsunuz. O mantıkla da çalışabilirsiniz. Genellikle zaten öğrenciler onunla çalışıyor. Aman aman bunda bir özelliği yok ama bazı ince formüller var. O formüllere bakın, böyle cidden hiç aşina olmadığınız sinüs 2 alfalı falan formüller vardı. Onlara bakabilirsiniz. Şu an tam hatırlamıyorum. İtme ve momentum var. İtme aslında buradaki olay bence sadece patlamalar. Yani formülsel şeyler de var. Ama patlamalara çok güzel çalışın. Yumuşak ne vardı? Sanırsam böyle bir esnek çarpışma, <laughs> yani yumuşak diyorum. Esnek ve esnek olmayan çarpışmalar vardı. Bunların böyle momentumlar vektörleri vardı. Momentum vektörleri vardı. O çarpışmaları güzel bir şekilde nasıl desem çalışın edin. Soru tiplerine bakın. Orada genellikle kesinlik soruları oluyor. Ya da havaya top mop atıyor. Son hızıyla ilk hızını eşitliyorsun. Son momentumuyla ilk momentumunu eşitleyip vektörel bir işlem yapıyorsun. Burada genellikle vektörel işlemler yapıyoruz. Yani burada da vektör bilginizi kullanmanız gerekiyor. Atışlarda da öyle. Newton hareket yasalarında da aynı şekilde var. Sonra aslında işin başladığı yere geliyoruz. Elektrik ve manyetizma. Burada aslında full formül. Yani burada elektrik alan ve potansiyel var. Burada bir formül öğretiyorlar size. Bazıları vektörel, bazıları skaler. Bunları güzel bir şekilde ayırt edin. Ben alırdım abi şeylerimi. Bu notlar olur ya, koparırsınız, duvara asarsınız. Onlara yazardım güzel güzel. Üstüne tanımını da yapardım. Vektörel olup skaler olup onları da belirtirdim size. Kendime <laughs> pardon. Paralel levhalar ve sığ var. Burada önemli olan bence sığ. Yani ikisi de aynı şey aslında, paralel levha ve sığ.
Burada formülü güzel ezberleyin. Burada aslında sadece yorum. Yani burada size formülü verir. Şunu arttırır, bunu azaltır. Sığ ne olur, şunu yapmanızı ister, sığ neye dönüşür tarzında. Burada sadece formülü ezberleyin. Yani size beleş bir net geliyor açıkçası. Hiç zor bir konu değil. Terimsel olarak dikkat edin yine burada. Manyetik alan ve manyetik kuvvet. Burası da böyle formül ve belli soru tarzları oluyor genellikle. O soru tarzlarının soru bankalarından hakim olursunuz. Formülleri de güzel bir şekilde ayırt ederseniz bu elektrik konusu çok güzel aradan çıkar. İndüksiyon, alternatif akım ve transformatörler var. Buradan da çok güzel bir net gelebilir. Burada dönüştürücüler vardı, yükselticiler, alçaltılar vardı. Burada da yine terimsel olarak güzel çalışın. Soruları çok basit zaten. Bu da aman aman zorlayan bir konu değil burası da. Çembersel hareket insanları düşürebilecek bir konu. Yani açıkçası güzel bir konu. Terimleri güzel ezberleyin burada da. Yorumlamaları çok iyi yapın. Yani burada genellikle öyle bir yorum soruları çıkıyor ki özellikle kesinlik soruları cidden insanları düşürebilir bir konu. Yani potansiyeli yüksek ama ÖSYM'den ne zaman gelir o potansiyelle bir soru hiç bilmiyorum. Potansiyeli çok yüksek bir soru zorlanmak açısından. Açısal momentum, yuvarlanma, dönme var. Bunlar da aslında yorum sorusu yine. Yani hiç matematiksel işlemleri olan konular değil. Hepsi yorum. Soru tarzı öğreneceksiniz. Videolar zaten bunların çok olacağını zannetmiyorum. Dönme, yuvarlanma, açısal momentum. Genellikle böyle tepeden bir şeyler falan bırakıyorlar. Hangisi daha hızlı gider, hangisi daha yavaş gider. Yani aman aman bence farklı bir soru tarzı yoktur hala. Açısal momentum burada önemli. Yine vektörlerle bağlantılı, torkla bağlantılı. Bunlara bakmanız gerekir. Şimdi geldik asıl size beleş konuların olduğu yere. Kütle çekim ve Kepler yasaları. Sanırsam 3 tane yasası vardı. Bunları bilmeniz buraya yeter de artar. Sonra basit harmonik hareket var. Bu aslında formül ve yorumlama. Yani formülleri bilin, sadece yorum yapacaksınız. Bunları da kenara ufak bir şekilde not alırsanız sizin için çok iyi olur. Unutmazsanız, ya ben unuturum ederim, pardon ben unutmam etmem derseniz yani gidiyor. Onca ders var, kafada kalmıyor elbet. Basit harmonik hareket çok çerez bir yer. Acayip çerez yer. Yorum yapıyorsunuz. Hiçbir şey yok. Hafif çıtır şeyleri var. Yorum formülleri var. Sadece onlara bakın, yeter de artar. Dalga mekaniği ve elektromanyetik dalgalar. Yani burası da yorum. Sadece bileceksiniz. Başka hiçbir şey yok. Burada beleş bir konu. Atom modelleri çıtırından bir ezberi var. Ama yine beleş konu çıkarsa cebe atabileceğin büyük potansiyelli bir şey. Mesela geçen sene yoktu. Bu sene çıkması yüksek ihtimallerden konu bunlar. Büyük patlama ve parçacık fiziği biraz fazla ezberi olabilir. Ama çıkabilir. Yani bu sene çıkabilir abi. Ben ondan eminim. Radyoaktivite aynı şekilde. Özel görelilik, kara cisim ışıması, fotoelektrik olay ve Compton olayı. Yani fotoelektrik ve Compton olayı aslında bu da yoruma dayalı bir konu yine. Yani bazı matematiksel işlemleri var ama aman aman zorlayıcı matematiksel işlemdir. 2 artı 2 tarzında.
işlemleri vardı. Modern fiziğin teknolojideki uygulamaları burada çıkması ihtimal yerlerden. MR vardı, yok radyasyon. Radyasyon değil ya, ne vardı? Solar bir şeyler vardı ya. Termal tarzında termal kamera falan böyle garip garip olayları vardı. Burası da full bilgi. Çıkabilir mi? Çıkar. Bence niye çıkmasın? Bir konu yerde bir yerde sorabilirler. Yani genellikle bu benim dediğim formüllü konularda işte elektrik alan potansiyeli falan, paralel levha, sığ, bu formülleri ezberlerken kendinize saçma salak konular yapabilirsiniz. Ne bileyim, akrostiş tarzında sevgilinizin isminizi falan yapabilirsiniz. Garip garip şeyler yapabilirsiniz. O yüzden yaparken bu kodlamaları genellikle formülleri çok olduğu için saçma salak şeyler kurun. Yani ben hep öyle yapardım. Yani benim aklımda böyle çok garip garip şeyler vardı. Hep aklında kalıyor. Hiç unutmuyorsun. Yani önerebileceğim bunlar. Ve böyle Özcan Aykın'ın kanalına baktığımız zaman 100 videosu var neredeyse. 126 video. Günde 6 video izleseniz yani ortalama 20 günde biter. 20-21 günde aynen biter. Yani 21 günde AYT fizik biter ama çok güzel bir şekilde gitmeniz lazım. Hadi diyelim ki 3 günde şey verdik, ara verdik hafta sonları. Yani ortalama 3,5 haftada bu konu biter. Sonra zaten işte 25'inden sonra da kimyaya başlarsınız. Biyolojiyle falan daha hızlı bir şekilde ilerlersiniz. AYT fizik hakkında anlatacaklarım bunlardı arkadaşlar. Yani eğer ki farklı bir şey istiyorsanız AYT fizik hakkında yorumlarda belirtebilirsiniz. Zaten kanal öğrencisi de olarak Özcan Aykın, Ertan Sinan Şahin soru çözümleri oluyor bazen. Onlara bakabilirsiniz. Özellikle sene sonuna doğru Ertan Sinan Şahin bazı hocalarımızla beraber bir canlı yayın yapıyor. Soru çözümü. Çok mükemmel sorular oluyor. Bir önceki gün zaten paylaşıyor siz çözün diye. Sonra soru çözümünü şeyde yapıyor. Ama incine cincine her şeye kadar size anlatıyor. Mükemmel bir konsept. Geçen sene de vardı sanırsam. Bu sene de yaparlar. Yani dediğim gibi bunlar. İşte beğendiğiniz tarzlarda videolar isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Herkese sınavında başarılar dilerim. Tekrar görüşmek üzere.